Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde tarımsal sulama abonelerinden oluşan yaklaşık 50 kişi, Dicle Elektriğin teknolojik altyapısı ile tespit ederek bedellendirdiği kaçak elektrik cezalarını bahane ederek şirketin hizmet binasını bastı. İlçe yöneticisine saldırarak güvenlik görevlisini darbeden saldırganlar, ölüm tehditleri savurarak hizmet binasına zarar verdi. Güvenlik görevlilerinin müdahalesiyle olaylar büyümeden önlenirken saldırganlardan 3 kişi gözaltına alındı. Dicle Elektrik, sorumluluk bölgesinde kaçak elektrik kullanımıyla mücadeleye kanun ve yönetmelikler çerçevesinde sürdürürken şirketin çalışanları zaman zaman saldırılara uğruyor, binaları tahrip ediliyor ve yöneticileri ölümle tehdit ediliyor. Bu doğrultuda Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde yaşanan son olay güvenlik kameralarına da yansıdı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Dicle Elektrik avukatları, saldırganlar hakkında ölümle tehdit, darp, mala zarar verme ve kamu hizmetini engellemek suçlamasıyla savcılığa başvurdu. Güvenlik kameralarına da yansıyan olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kalabalık grup, görüşmek istedikleri ilçe şefini odasında darp etmek istedi. Giren güvenlik görevlisini darp öfkeli kalabalık, binadan çıkarken camları indirdi. Ellerine geçen eşyalara zarar verdi. Olay yerine gelen polis ve jandarma kuvvetleri, taşkınlığın daha fazla büyümesinin önüne geçti. Güvenlik kamerası kayıtlarının incelenmesi ve alınan ifadelerin ardından saldırganlardan üçünün gözaltına alındığı öğrenildi.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.